Hepiniz hoş geldiniz. Yine diyeyim, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün <laughs> evet şu an e, önümüzde Crow duruyor ama Nulls Brawl'da oynamıyoruz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi gerçek Brawl Stars'tayız. Şöyle göstereyim biraz. Bugün Crow'la açtım çünkü arkadaşlar bize bugün bugün bunu da yapabiliriz, bilmiyorum. Bakayım bunu sonra bunu ver, tamam. Arkadaşlar bugün efsane star hediyesi geldi. Ben de efsane star hediyesinden açtım ve bize Crow çıktı. Delirdim ama çekemedim. Çekecektim normalde kısa video ama sonra vazgeçtim ama size bu şeyi yaşatmak isterdim ama sonra yedi seviyeye çıkarttım. Şimdi hiç oynamadım sizinle oynamak için. Birazcık seninle oynayalım. Sizinle arkadaşlar. Sonra istiyorsanız kostümünü alabilirim bilmiyorum. Ama Brawl Pass için biriktirmeye kesinim. Çünkü bu Brawl Pass'i alacağım. Çünkü bu Brawl Pass güzel bir Brawl Pass'e benziyor. Onun için almayı düşünüyorum. Onun için onun için harcamayacağım işte dediğim gibi. İnşallah güzel Brawl Pass olur. Ki şeyleri almış. Ve şu an ilk defa oynuyorum Crow'la. Ya tabii Normalde oynuyorum ama gerçek Brawl Stars'ta ilk defa oynuyorum. Hatta sesini dur. Sonra bir dakika. Ay. Bunu aldım. Yalnız. Ah be! Ya abi ya sıfır kupayım ya, yapmayın ya. Ya birinciliği almayı çok isterdim. Aa, iki bin hasar ver var. Yapalım mı? Hadi görev yapalım hadi. Zaten Crow hasar verici karakter olduğu için. Ama canı az. Yani fulllemeyi düşünüyorum. Ay izin verirse fullleyeceğim. Allah izin verirse. Bir de Stu da çıktı ama diğer hesabı. Benim için güzel oldu ama Stu. O hesabı da. Ama en önemlisi bu oldu yani benim için. İnşallah yarın yana öbür gün gelir de biraz daha oynamaya devam ederiz diye düşünüyorum. En azından ya niye? What? Ya devam ederiz inşallah. Şeyine efsanevi ve onun, onun için biraz daha düşman öldürmek istiyorum ama dediğim gibi nasıl oluyorsa artık ilk sıfır kupa falan bir, birkaç kupa şimdi çok ölüyorum. Çünkü Crow dalıcı bir karakter değil, onu hatırlayayım bir dakika. Crow dalıcı bir karakter değil, onu hatırlamayı unuttum.
Şöyle Crow. Bak şimdi Colette'e saldıracağım ama dalmadan. Tamam aldım. Bir kişi daha yok ettim. Botlar sayılıyor muydu lan? Yani bu da bot sayılır da. Onlar var hadi. Bot. Şimdi üç kupa falan olması lazım bize. Allah'ım hadi bu maçı birincilik alalım hadi. Hadi alalım hadi. Hadi maç birincilik hadi. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum? O zamandır oynamadığım için mi? Ya siz siz birkaç kere girdim ama hiç oyun oynamadım. Herhalde ondandır. Ama bir de çok dalıyorum ben Crow'na ya. Biraz dur, Crow'na dalınmıyor ki. Hatırlamıyorum ki ama. Crow'na dalırsan ölürsün. Şimdi bak ama bunu öldürebilirim. Uzaktan uzaktan. Görüyor musun lan, iki vuruşta öldürüyordu biz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ondan dolayı. Bak. Senin bir vuruşta ölüyordum. Oha. Bir vuruşta. Bir videom arkadaşlar bir bin virgül bin, bin üç yüz kişi izlemiş. Teşekkür ederim. Abonelerimiz artmaya başlamış. Herkese çok teşekkür ederim. Devam edelim. Canlı yayın açayım. Ve şu yüz bin olalım. Plaketimiz gelsin. Yüzümü gösterebilirim gibi duruyor. Yavaştan. Adım biliyorsunuz zaten. Evet. Yine öldük değil mi biz ya? Yine öldük. Ama orada arası oynuyorum çünkü Crow'u görmeniz için. Biraz Crow'u gör. Aha, oh, yük aldım, yük çaldım. Güzel. Bugün başardım. Tamam, bugün başardık. Şimdi bunları hop hop hop. <laughs> Güzel. Benim bu yeni ortamı ya. Sıkıntılıymış biraz. Da ondan. Şu an benim hiç yüküm var. Nani'nin hiç yükü yok. Hop. İşte bu. Nani öldü mü? Öldü. İşte bu. Tamam, güzel. Killerimizi alalım. Yarın da gelsin efsanevi değil mi? Efsanevi starlarımız. Ya çok kişi oynamadığı için az geliyor. Ya iki günde bir geliyor. Ama inşallah ulaşırız. Ya altı milyona ulaşmamız. Yani yedi milyona ulaşacağız. Şimdi yedi milyon al aşağı yapmamız lazım. Bunlar sayı, bunlar da sayılıyordur ya. Bot sayılıyorsa güzel ha. Harita kurup kurup Şey yaparız. <laughs> Ondan sonra. Yavaşla bakayım sen bir. Al. Sen bir yavaşla. Şöyle alayım seni havada. İşte bu. Ve sonunda birinciliğimiz geldi ve üç rütbeye ulaşmışız. Hasarımız artmış. Devam. Burada keseyim biraz ya. Keseyim. Keseyim hadi. O da elli beşte keseceğim. Çat bir kill diyecektim, olmadı. Bak birinci kill alacağım. Ya da o benim killimi alacak herhalde. Tamam aldık, güzel. Hasar verdik. Uf, canım çok az ve bulaşıyorum. Nasıl böyle bir şeye kalkıştım ben şu an? Hiçbir şey fikrim yok şu an. Tamam biraz salacağım. İkiniz savaşın bakayım. Ha, kill. Double kill mı işte bu. Birinci kill aldık. Pardon, üçüncü kill. Güzel bir şekilde bir tekrar basıyoruz. Kupaları iyi kastık şu an. İnşallah daha çok da gelir. Mezun kostüm geldi mi? Aa, güçlü kostümü yok. O alınmıyor ki. Ana, ben niye öyle uğraşıyorum? Alınmıyor ki. Doğru ya. Neyse. Durdurayım çünkü bence yetişmeyecek. Pi pam pi pam pi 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 bam bi bam bi bam bi bam bi bam bi ba bi ba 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 bam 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 bam. Ha, şarkı söylüyorum arkadaşlar ama bir şey olmaz herhalde. Abi telif yememek için, kanalı kaybetmemek için her şeyi yapıyorum. Çünkü bu kanalı çok seviyorum. Ama siz boş verin, hadi oyuna dönüyorum ben. Bir maç daha bitti, şey yapamadım. Özür dilerim. Açamadım yani şu an. Bir beş yüzlük görev bitti. Hala iki bin iki, ha tamam. Hadi bir beş yüzlük görev daha bitirelim falan. Evet. Bakalım o görev de bitti. Evet, çok az kaldı şu an. Bayağı biraz kaldı. Son dakikalarda böyle açayım dedim. Son dakikalarımız işte az kaldı. Bu maçtan sonra bitiyor. Yani bir iki maç falan oynadım. Yani çok oynamadım.
Bir maç kazandım lan. Evet. Bugün de bitti şu an. Ve çıkışa bastım. Evet, destansı. Destansı dediğimiz. Evet. Evet, bunların süper ender. Bu arada bir sürü gelecek şimdi. Ender. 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 Artık beklemiyorum zaten. Bir efsane falan. Ender bitti. Evet, oyuncu simgesimizi aldık ve evet. yirmi beş kredi de buradan geliyor ve bin yedi yüz doksan oldu. otuzuncu kademeye vardım. Şuradan kırk alıyorum. Ve yetmiş kredi daha bin sekiz yüz altmış oluyor. kırk kredi sonra ben kırk kredi sonra yani otuz üçe geldiğimde çak geldiği gün arkadaşlar almış olacağım. Ee, ben sizden sonra görev yapacağım. Şu ta stu bir dakika. Kromro var. Tamam. Belle Belle Belle'ni oynayacağım. Ee, Crow'la da kapatış yapayım. yedi rütbe oldu Crow. Evet. Herkese görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Cansınız. Balsınız. Görüşürüz. Bay bay.